Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu beni bugün mahcup etti.
Yapma ya.
Kulaklarıma kadar kızardım. <laughs> Mizah yaptığımın kusuruna bakmayın, izleyiciler de bakmasın. Ben bugün programı e, kendi hesabımdan tweetini atarken şöyle bir cümle yazdım. Kılıçdaroğlu neden ortalıkta gözükmüyor? Devlet Bahçeli'nin bir ifadesiyle cevabı vererek devam edeyim. Devlet Bahçeli diyor ki Kılıçdaroğlu tekere çomak sokma türü siyaset yapıyor diyor. Şimdi hepimiz hatırlayalım. Kılıçdaroğlu var yoğa konuşuyordu. En az on beş gün yirmi gündür ortalıkta yoktu. Ondan önce de on beş yirmi gün yoktu. Ne zaman ortaya çıktı? Süleyman Soylu'nun istifası sırasında anında Habertürk'e çıktı.
Tabii lider olduğunu hatırladı.
Anında ortaya çıktı. Ney? Ee, çakallar e, bu affedersiniz onu o şekilde tanımlamıyorum da yani oradan ilan ediyorum öyle tanımlamıyorum. Hadiseyi belirtmek için söyleyeceğim.
Evet.
Leş kargaları nereye gider? Leşin üzerine gider. Sivrisinekler nereye gider? Pisliğin üzerine gider. Teknik açıklamalar uzmanların işidir. Teknik değerlendirmeler aristokrat tiplerin işidir. Kılıçdaroğlu bir baktı, aa, Süleyman Soylu istifası söz konusu, efendim sosyal mesafe aşıldı meselesi vardı ya. Efendim acaba buradan bana bir ekmek çıkar gibi Türkiye'nin korona ile mücadelesinde başarılı olunacak olunmayacak benim anladığım kadarıyla umurumda değil, umurunda değil. Hemen Habertürk'e çıktı, başladı ateş etmeye. Neredeydin şimdiye kadar? Şimdiye kadar neredeydin? Bir. Birden tekrar kış uykusuna yatar gibi yerin altına girdi. Şimdi Y K S'de sınav bir ay ertelendi ya, bir daha çıktı bugün. Türkiye'nin en büyük sorunu, hatta böyle bir tweet de attım. Türk tarihinin ve Türk İslam tarihinin en büyük sorunu C H P'dir. İktidarda da kan kusturdu, muhalefette de kan kusturuyor. Ya biri mantıklı bir açıklama yapsın. Desin ki Kemal Kılıçdaroğlu ana muhalefet lideridir. Zaman zaman siyasette efendim gerekli açıklamaları yapar diye teknik, aristokrat, aa bir dakika e, iktidarı bile düşündürecek açıklamalar. Evet hakikaten ben böyle düşünmemiştim şeklinde. Bu şekilde açıklamalar yapması lazım.
Hı hı.
Bu beklenir. Bu ne yapıyor? Çakal, puslu havayı bekliyor. Onu çakal diye tanımlamak için söylemiyorum. Yani olayı, puslu havayı bekliyor. Ulan buradan ekmek çıkar mı? Şimdi bakın şöyle bir şey söyleyelim. Diyelim iktidar yanlış yaptı. Orada bir yanlışlık oldu. Süleyman Soylu da onu kabul etti. Efendim sosyal mesafe aşıldı. Efendim kısa süre ilan edilmesi. Orada teknik bir yanlışlık oldu. Y K S meselesinde de teknik bir yanlışlık oldu diyelim.
E bu iktidar diğer konularda başarılı, dünya çapında başarılı. Bu Dünya Sağlık Kuruluşu tarafından da, efendim birçok ülkenin liderlerinden de, Avrupa Birliği tarafından da e, ifade edilen, beyan edilen bir gerçek. Bak sen ağzını açamıyorsun, eleştirecek bir şey bulamıyorsun. Efendim, bu Adana'da e, kitap fuarından bozma, kitap fuarı gibi paravanlarla e, şey oluşturulmuşlar. İzole olmayan alan, işte efendim steril olmayan alanlardan. Bunlar hastaneden de haberleri yok. Güya işte efendim siyaset yapmaya kalktılar. E, sonra onun görüntüleri verdiler. Ne zaman? Kılıçdaroğlu Adana'da bu hastane kuruldu dedi. Ondan yirmi gün sonra. Niye o zaman hazır değildi? Sonra hazırladılar, hemen servis ettiler. Bir dakika, Kılıçdaroğlu bunu yirmi gün önce söyledi. Belli ki sen yapamıyorsun. Belli ki başaramıyorsun. Ya şu korona günlerinde hiç olmazsa bak ne güzel sesini çıkartmıyorsun. Hiç çıkartma da şu insanlar daha fazla ölmesin. İnsanlar daha fazla efendim karantinada kalmadan karantinadan çıksın ve şey yapsın. E, özgürlüğüne kavuşsun. Rahat rahat hareketini sürdürsün. Bakın görüyorsunuz bu iktidar başarılı. Ben iktidarı onayladığım için bunu söylemiyorum. Efendim başarılı, bunu muhalefet de söylüyor. Az önce sizin söylediğiniz beyanlar var. Efendim başka ülkelerden bir kuruş almadan vatandaşını transfer eden. Bugün de sizin anlattığınız şeyi Bolivya'da Büyükelçi arabasını göndererek aldırdı bir hastayı. Efendim Sayın Dışişleri Bakanı açıkladı. <clears throat> Ya bir uçak bir yolcu için kaldırılıyor. Efendim İsveç'te bu Gülüşken miydi? Gülüşken ailesi AK Partiliymiş de onun için gönderilmiş de taktikmiş de efendim.
Ha, Batmanlı vatandaş. Hayır, hayır, onu da isterseniz şöyle bir düzeltme yapalım. Özür diliyorum, bir araya gideceğim. Ee, utanmadan Halk T V'de bunu e, bu ailenin aslında e, Konyalı olduğu ve Konya'da Sayın Sağlık Bakanı'nın komşusu olduğu, komşusunu özel uçakla aldırdı. E, TİKKO'dan, D H K P C'den aranan kişinin eşi İsveç'te canlı yayına bağlanabiliyor. Bir örgütün kanalında ve bir örgütçü olarak da bunu rahatlıkla söyleyebiliyor. Ben sadece şöyle e, bir yorum yapmak isterim. E, bu ülkenin gerçekten bir eziklik sorunu var.
Kesinlikle.
Yani bir edingenlik sorunu var. E, bir örgütçü Halk T V denilen bir kanalda ve bunu utanmadan söyleyebiliyor. Ya kardeşim, bu aile Batman'dı. Farz et ki Rizeli olsun, farz et ki efendim Hataylı olsun, e, e, Trabzonlu olsun, Trakyalı olsun. Ya bu ülkenin vatandaşı, Sağlık Bakanı bunu da propagandasını yaptılar. Lütfü Bey günlerce Sağlık Bakanı kendi köylüsünü özel uçakla Sağlık Bakanlığı'nın yetkisini kullanarak böyle bir aşağılık söylemi de söyleyebildiler. Ve ya. Batmanlı arkadaşlar, o haber geçer geçmez H D P'nin yaptığı propaganda şuydu.
Sağlık Bakanı efendim e, partili birisini İsviçre'den getirdi. E, o tutmadı. Sonra Halk T V dedi ki komşusunu getirdi. E, o da tutmadı. Sonra adam çıktı dedi ki kardeşim ben Batmanlıyım, bir aileyim ve Kürdüm deyince e, bütün planlar utanmadan arsız bir şekilde günlerce bunun propagandasını yaptılar. Buyurun.
Şimdi bu öyle diyelim de bir sürü başka ülkelerden getirilenler var. otuz beş bin kişi toplam.
Az önce bir hikaye paylaştım hocam ya.
Yani, yani otuz beş bin kişi sizin söylediğiniz hikaye. Türkiye'nin dışarıdan getirdikleri hastalar var. Şimdi ben Türkiye'nin şu korona sürecinde yaptıklarını anlatsam konumuz buraya yığılmış olur. Benim anlatmak istediğim o değil.
Hı hı.
Şimdi ben Kılıçdaroğlu olsam ve dürüst bir siyaset yapıyor olsam derdim ki bir dakika ya, ben bu iktidarı beğenmiyorum ama burada bu işi güzel yapıyorlar. Hiç olmazsa halkın e, faydasına olacak, aman eleştirmeyeyim derim. Velev ki Y K S hatalı olsa, velev ki efendim o sosyal mesafe kuralı hani e, iki saat önceden ilan edilip ihlal edilmiş olsa, yani iktidar bu hataları yapmış olsa, sırf bu hatadan iktidar gitse, yeni iktidar gelse ve başaramasa, on binlerce ölüm olsa vicdanın sızlamayacak mı senin? Yani bir, bu iktidar hata yapmaz mı? Yapar. Sen hayatında hiç mi hata yapmadın?
Herkes yapabilir.
E, bu onun hatası olsun. Çık adam gibi de ki bu hataydı efendim, e, bunun düzeltilmesini istiyoruz ama çok güzel yaptıkları işler var filan diye dürüstçe konuş. Ne diyor? Yüzlerine gözlerine bulaştırdılar. Hiçbir şey yapamıyorlar. Ya senin C H P döneminde biz Marshall yardımına muhtaç hale geldik ya. Amerika'ya biz iki uçak gönderiyoruz. Hani hangilerini sıralayayım? Biz solunum cihazı üretiyoruz. Sen bu Anıtkabir'e dikilen bayrağın ipini bile sen üretmiyordun.
Peki Muharrem İnce'nin Muharrem İnce'nin Amerika'ya gönderdiğimiz yardımlarla ilgili hocam bir alaycı tavır yapmış.
İzleyiciler şey şunu söyleyeyim.
Yani Amerika'ya bu yardımları göndermekle e, hani e, yokluk arasında bir şeydir. Neyin primini yapmaya çalışıyorsunuz ve acıma duyguları üzerinden ifade ediyor. Buna nasıl bir cevap çıkar?
Ya bu bir Kuvayi Milliye ruhudur adeta. Elindekini ülkelerle insanlık adına paylaşırsın. Hükümet bunu yapıyor.
Hı hı.
Bir deprem dayanışması gibi, bir tsunami dayanışması gibi.
Hı hı.
Ya siz medeni değil misiniz ya? Sizin insanlıktan anladığınız bu mu yani? Evet, biz Trump'la rakibiz. Amerika'yla rakibiz. Efendim, gerekli durumlarda yan yana geliriz. Gerekli durumlarda karşı karşıya geliriz. Ruslar bizim çıkarlarımıza ters düşer. Amerikalılarla o sırada örtüşürse onlarla yan yana geliriz. Ya da tam tersi olur. Şimdi burada ben şu noktanın üzerine duruyorum. İzleyiciler tarasınlar baksınlar. Kılıçdaroğlu bu bir ay içerisinde ne yapıyordu ya?
Puslu havalarda niye sokağa dalıyor? Hı hı. Belli ki söyleyecek bir şey bulamıyorsun. Belli ki iki ay içerisinde eleştirecek iki tane nokta buldun. Yazık değil mi bu ülkeye? Belli ki eleştirecek bir nokta bulamadın ve e, sessiz kaldın. Belki için içini yedin, belki takdir ettin, hakkını yemeyeyim efendim. Yani bir ay içinde iki hata yapan bir iktidar nasıl gönderilebilir ya? Tutuyor diyor ki yüzlerine gözlerine bulaştırdılar. Başaramıyorlar, yönetemiyorlar. Neyi yönetemiyorlar ya? Ağzınla sen söyledin bu kadar hastaneye ne gerek var diye. Tuttu çevirdi. Efendim o kelimeyi kullanmak istemiyorum. Ben onu söylemedim. E, hasta garantisi verilmesini söyledim. O da yanlış. Onu söyledi halbuki. Bu kadar hastaneye ne gerek var dedi. Hasta garantisi verilmesi de şudur. Yani müteahhit hastane yapacak. Efendim e, parasını sokağa atacak hali değil. Hastane yapmak müteahhitin görevi değil, devletin görevi. Efendim devlet de diyor ki ona.
Ben hocam özür diliyorum, bir araya gireceğim.
Şunu
Siz devam edeceksiniz. Bir yönetmenimden görüntü var, onu rica edeceğim. Bu Firari İmam Emre Çelik ile birlikte Bülent Tezcan ve aynı zamanda Engin Özkoç'un A B D'deki bir görüntüsü var. Onu bir ekranlara alabilir miyiz hocam? Siz devam edin. Buyurun.
şimdi burada e, konuyu unuttum şimdi. <laughs>
Kemal Kılıçdaroğlu'nun ortada yokken bir anda ortaya çıkmasıyla birlikte hastaneler üzerinde ben şunu demek istemedim, bunu demek istemedim.
Bir örnek. Ha, müteahhit. Şimdi devlet, şimdi müteahhit yatırım yaparken e, tabii ki düşünecek.
Müteahhitler meselesine.
Parasını sokağa atacak hali yok. Devlet hani hastane devletin işi, vatandaşın işi değil.
Hı hı.
Hani yatırım yaparsa ayrı mesele, yapabilir. Devletin ricası üzerine yatırım yapacaksa adam orada bir hesap kitap yapacak doğal olarak. Hı hı. Efendim. Devlet de ne diyor ona? Sen buradan efendim e, karını zararın şudur, şu kadar çıkartabilirsin, şu kadar kazanırsın. Kazanamazsan sana şu kadarını ben tazmin edeceğim. Bu bütün efendim müteahhide parayı vermek değildir ki. Şimdi sembolik rakam söyleyeceğim tanımlamak için. Hı. Devlet oraya şey var, müteahhit oraya bir milyar dolar yatırım yapacak diyelim. Devlet ne diyor? Tamam iki yüz elli milyon dolarını ben karşılayacağım diyecek mesela. Sen iki yüz elli milyon dolar e, şeye peşkeş çektin. Ya iki yüz elli milyon dolar hasta karşılığı. Efendim bir hizmet karşılığı bu bir. İki. iki yüz elli milyon dolarla müteahhit bunu yapmayacak olsa devlet bir milyar dolarla o hastaneyi zaten yapacak. Zaten yapacak. Ve belli bir süre sonra bu hastane devlete kalacak. O da tutmadı. Bir aydır bu evinde oturuyordu ya da nerede oturuyorsa bir aydır. İki sefer dışarı çıktı. Süleyman Soylu meselesinde dışarı çıktı ve şimdi Y K S meselesinde dışarı çıktı. Ya yazık değil mi sen insanları istismar ediyorsun? Gençlerle Y K S üzerinden toplantı yapmış. Sokağa çağrı yapıyor. Sokağa çağırıyor C H P.